Şimdi izleyeceğiniz görüntülerden dolayı Almanya'da muhtemelen yılbaşında her sene yıllardır 30, 40, 50 yıldır havai fişek patlaması muhtemelen yasaklanacak. Çünkü Berlin Neukölln semtinde, orada yabancılar ağırlıklı yaşıyor maalesef. Savaşa çıkar gibi yılbaşı kutlaması yapıyor. Savaşa çıkar gibi ambulans içinde hasta var ve ambulansı taşlıyorlar, bilmem neler atıyorlar, polise aynısı. 130 kişi bir gecede tutuklandı. Kaçanları sayısını tahmin edin. Ya biz her sene mahzunca kendi evimize alıyoruz. Çocuklarımızla gece yarısı çıkıp havai fişeklerimizi patlatıyoruz. Neden bu yıl son yıllarda bu kadar çirkin olaylar oluyor? Neyse ki belediyeler bunu düşünüyor. Muhtemelen yasaklandığı zaman her belediye, her şehirde kendi meydanlarında belediye tarafınca organize edilmiş havai fişek gösterileri olacak. Yani şahıs olarak artık gidip almamız ve patlatmamız mümkün olmayacak gibi görünüyor.
Es sind unglaubliche Szenen, die sich in der Silvesternacht in Berlin-Neukölln abspielen. Ein Rettungswagen mit einem Patienten darin fährt eine Straße entlang, als ein Mann plötzlich einen Feuerlöscher auf die Windschutzscheibe wirft.